Merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle biraz kabul etmek üzerine konuşmak istiyorum. Çok basit bir konu biliyorum. Ancak hayatımıza geçirdiğimizde de müthiş değişimlere, dönüşümlere yardımcı olan bir konu. Kabul etmek derken neyi kastediyorum? Ee, olanı kabul etmek, durumu, içinde bulunduğum durumu kabul etmek, karşımdaki insanları oldukları gibi kabul etmek. Bunun zıttı dediğim zaman kabul etmemek. Kabul etmemekte şöyle bir şey var. İçimizde bu böyle olmamalı düşüncesi var. E, hatta şu şöyle olmalı, hatta bu hemen şu şöyle olmalı şeklinde e, düşüncelerle duruma direncimiz var. Bakın buradaki nasıl tanrıcılık oynadığımızı, nasıl olayları, durumları ya da insanları nasıl yargıladığımızı görebiliyor musunuz? Hatta içimizdeki o anlamsız içsel direnci görebiliyor musunuz? Çok önemli. Çünkü bakın olan oluyordur zaten. Karşınızdaki insanda her ne özelliği görüyorsanız o özellik oradadır. Size göre elbette bu sizin yorumunuz ama sizin gerçeğiniz bu. Demek ki var olan, zaten olan bir şeye içsel bir dirençten söz ediyoruz kabul etmeme e, konusunda. Şimdi e, şunu anlarsak eğer bence kabul etmemekten kabul etmeye yavaşça bir geçiş yapabiliriz. Kabul etmek onaylamak demek değildir. Orada gördüğünüz her ne ise aa evet bu böyle olmalı demek değildir. Çünkü bu size aykırı bir şey belli ki kabul etmiyorsunuz. Onaylamak zorunda değilsiniz. Ee, ancak e, hatta kendi haklarınızdan vazgeçmek zorunda değilsiniz. Düşüncelerinizi değiştirmek zorunda değilsiniz. Sınırlarınızı yok etmek zorunda değilsiniz. Bunların hiçbiri kabul etmekle alakalı değil. E, kabul ettiğinizde oysa tam tersi sınırlarınızı rahatlıkla korumak için gerekli olan yolu açarsınız. Gerginlik ortadan kalkar ve en önemlisi de o olayın içindeki insanların kalpleri sevgide kalır ve böylece çözüm, çözüme ulaşılabilir. Şimdi bakın, hayat gerçekten basittir. Hayatın görkemi, o muhteşem görkemli e, oluşu o basitliğin içinde saklıdır. O yüzden basit olanı, kolay olanı tercih etmemiz her zaman bize e, hem kısa yolu gösterecektir hem de sevgiye bizi götürecektir. Kabul ettiğimiz zaman e, anlamak, kendini anlatmak, sınırlarını korumak gerçekten kolaydır. Kabul ettiğimiz zaman olan içinde ya da kendi düşünce ve duygularımız içinde kaybolmayacağımız için çıkış yolunu bulmak gerçekten kolaydır. Peki, çok güzel, buraları anladık. Nasıl kabul safhasına geçeceğiz? İçimizde çünkü ciddi bir direnç var birçok konuya, böyle olmamalı dediğimiz birçok konu ve insan var etrafımızda. Nasıl geçelim bu safhaya?
Bunun için e, sizlere e, olumlamaları şöyle önermek istiyorum. Yani mesela nasıl bir olumlama yapabiliriz? Ee, insanları oldukları gibi kabul ediyorum. İşte olanı olduğu gibi kabul ediyorum. Olan güvenlidir gibi olumlamalar kullanılabilir. Ancak bence bu olumlamaların e, gerçekten bir hedefe ulaşabilmesi için e, idrak ilk önce şart bizde. Yani kabul etmenin idrakında olmamız lazım. Kabul etmenin öneminin farkında olmamız lazım. Ee, ve ilk önce kabul etmemekten yola çıkarak kabul etmeye doğru gitmemiz lazım. Kabul etmemekten yola çıkmak ne demek? Direndiğim şeyleri fark etmem lazım. Olaylarda, insanlarda neye direniyorum? Bunu bir görmem lazım. İlk önce bunu fark etmeliyim. Sonrasında bu gördüğümü kendimce bir tanımını yapmam lazım. Ardından bu tanımdan sonra da E, o gördüğüm şey bende neyi işaret ediyor? O gördüğüm şey bende neyi açığa çıkması için orada var? Bu sorunun cevabını vermem lazım. Şöyle kısa bir örnekle vereyim. Biraz çarpıcı olsun diye sert şeyleri, örnekleri tercih ediyorum. E, mesela karşınızda cimri diye nitelendirdiğiniz bir insan var ve siz onun o cimriliğinden rahatsız oluyorsunuz, belki zarar görüyorsunuz, kendinizi mutlu hissetmiyorsunuz. İçinizde ciddi bir direnç var. Eğer onun cimri tırnak içinde söylüyorum çünkü şunu bilin ki bu kesinlikle sizin yorumunuzdur. Mutlak cimrilik diye bir kavram yoktur ama sizin bakış açınızdan o kişi cimridir. Bu. Eğer onun cimriliği karşısında e, siz e, kendinizi rahatlıkla ifade edemiyorsanız, onun cimriliği karşısında öfkeleniyorsanız, onun cimriliği karşısında utanıyorsanız içinizde bir direnç var demektir. Direndiğiniz burada cimrilik. Cimriliğin tanımını yapın. Size göre cimrilik nedir? Dolayısıyla bonkörlük size göre nedir? Nerede cimrilik yapılmamalıdır? Nerede yapılmalıdır? Tüm bu tanımlarınızı yaptıktan sonra acaba oradaki karşınıza çıkan bu kişi sizin hayatınıza bu cimriliğiyle, bu özelliğiyle neden girmiş sorusuna bakmanız gerekiyor. Yani o sizin bir aynanız olabilir mi? E, ki öyle. Sizde neyi açığa çıkarmak için, neyi yansıtmak için sizin hayatınızda? Bu soru çok kritik bir soru. Buna bakmanız gerekiyor. Belki bir cimriliğiniz var, başka bir alanda fark etmiyorsunuz. Belki savurgan bir tarafınız var, onu size göstermeye çalışıyor. Belki paranın hayatı kolaylaştıran o rahatlığına, konforuna düşkün bir insansınız. Bilemiyorum. Belki bunu gösteriyor. Belki de para talep etmekte zorlanan bir insansınız. Belki hakkınızı istemekte zorlanan bir insansınız. Hangi tarafı kendinizde buluyorsanız bilin ki o cimri denen insan aslında hayatınızda bundan vardır.
Ve bu şekilde kendinizi çok güzel keşfetmiş olursunuz. Bakın bu keşif neyin sayesinde olmuştur? İlk önce karşınızdaki insanın cimriliğini kabul ettiğinizde, yani ona içsel olarak cimri olma, e, hakkını verdiğinizde yolu açmış olursunuz ve o yoldan ilerleyip yine kendinize ulaşırsınız. E, biliyorsunuz, e, bana göre öyle, daha doğrusu <laughs> kendi fikrim elbette, hayatta bulunmamızın amacı sadece kendimizi bulmak ve kendimizi sevgiye yükseltebilmek. E, o yüzden kabul de bunun için müthiş bir vesile oluyor. E, kapıyı açan, e, yolunuzu pürüzsüz hale getiren araçlardan bir tanesi. İnşallah hepimiz en kısa sürede kabulü hayatımıza geçiririz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.